Numan kardeşim, ne yapıyorsun ya? İyiyim bak kardeşim, ne yapayım ya? Özlemişim ben de seni bir yandan. Dükkanın bu borçları nasıl, iyi mi? Sürdürdün mü biraz işleri? Billahi durumları vahim ya. Borçlar birikmiş. Eğer az daha ödemezsek haciz memurları gelecekmiş lan bizim dükkana. Nasıl yapacağız bilemiyorum ha. Nasıl olur lan bu? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Ne? Nasıl haciz memuru gelir ya? 2 haftadır tatildeydim. O esnada ben de ödemeyi unutmuşum. O yüzden fatura gelmiş kol gibi ya. 5 milyon liralık bir borç var ya. 1,5 yıldır ödenmemiş. Oğlum bu nasıl olur lan? 5 milyon liralık borç ne lan? Ne demek unuttum ya? Ne umutlarla açtık biz bu dükkanı biliyor musun sen ya? Niye kızıyorsun şimdi anlamıyorum ki ya. Benim kabahatim mi kardeşim? Allah Allah. Tamam. Geçiyorum dükkanın başına, hadi sen öde gel borçları. İyi tamam hadi. Gidiyorum borçları ödemeye. Numan manyak mıdır nedir ya? Sürekli hani bağırıp çağırıyor. Dükkanı ben de geçeyim yavaştan da. Bozmasın sonra. Dostum. Hoş gelmişsin. Ne yapıyorsun? Senden bir iş yapabilir miyiz birader? Bu arada ne iş yapacağız? Söyle bakalım hadi. Gürkan'la bir dükkan işletiyoruz hani. Onun dükkanı bayağı bir borcu gelmiş birader. 5 milyon lira. Ben onu nasıl ödeyeceğim onu düşünüyorum. 5 milyon lira ne? Kaçmaktan başka bir çarem yok. Ya, oğlum üzüldüm lan. Borçları öde, borçları öde, borçları öde diye. Yemin ederim var ya, sıkıldım artık. Bunaldım bu heriften ya. Bunlar ne böyle ya? Yandık ya. Denetlemeye gelmişlerdir kesin. Merhabalar. Ben Hacizci Kazım. Bu dükkanın borçlarını 2 yıldır ödemediğiniz için ve 5 milyon liralık ayrıca buranın maliyetlerini ödemediğinizden dolayı bu dükkana haciz etmeye geldik. Bir polis daha çağıracağım. O Numan bana daha bu sabah ödeyeceğim demişti. Kazım Bey laf yapmayın etmeyin lütfen. Ben onu bunu anlamam. Borçlarınızı ödemediğinizden dolayı bu dükkanı haciz ettirmeye ve 30 yıllığına bu dükkanı mühürlemeye karar verdik. Zorluk çıkarmayın ve işte bırakın işimizi yapalım. Şu Numan da açmıyor telefonu. Allah'ım delireceğim ya. Bu Gürkan zorluk çıkartıyor da. Baş şerefsiz. Kanuna karşı geliyor ha. Derhal haciz işlemlerine devam edin. Gürkan'ı bir tutuklayayım da ne? Aklı başına gelsin şerefsizin. Sayın Gürkan Keriz, haciz memurlarına mukavemet ve rüşvet göstermekten sizi tutukluyorum.
Ne tutuklaması, ne mukavemeti, ne rüşvet göstermesi. Komiserim ne diyorsunuz siz ya? Ulan Numan, bütün bunlar senin başının alttan çıkacağını bilmezdim ulan. Üzeyir'i de aldık, kaçtılar gittiler lan. Tutukluyorum sizi. Çık çık. Kelepçeyi de taktım. Hadi yürü. Oğlum alın şu tutuklu arkadaşı. Bizimle karakola girecek. Ulan arkadaş şu işe bak ya. Polis şu komisere bak. Kelepçeyi de taktı bana. Ulan o Numan'a ben sormaz mıyım bunun hesabına? Sormaz mıyım? İlla ki düşecek o hapse. İlla ki aynı koğuşta denk geleceğiz. Cezaevinde. Ben onu o zaman sorarım o zaman. Hakkımı helal etmiyorum sana Numan. Oh be. Ulan sonunda kurtulduk ha. Gürkan tutuklanmış ya lan. <laughs> Arkamdan bayağı bir sövmüştür şimdi, kızmıştır ya. Bizim Paris'e geri kaçacağız.